Oldukça sıcak bir İzmir gününde Ege Üniversitesi Resim ve İş Öğretmenliği öğrencilerinin eserlerinden oluşan Genç Vurgu sergisini ziyaret etmek üzere Alsancak'a, Bonviant'a geldim. Profesör Doktor Metin Tekin Bender kuratörlüğünde düzenlenen sergi, ziyaretçilerine 18 yetenekli ve genç sanatçının kendi alanlarına getirdiği özgün bakış açılarını deneyimleme fırsatı sunuyor. Her zaman söylediğim gibi bir sergide yer alan eserlerin sanatsal değerini değerlendirmek benim haddim veya alanım değil. Daha çok aktarıcı görevi görüyorum. Ancak sergiyi genç sanatçıların günümüz dünyasına nasıl baktığını, özgün ve özgür bırakıldıklarında neler yaratabildiklerini görmemize fırsat sunması açısından oldukça değerli bulduğumu söylemek isterim. Ziyaretim sırasında bir grup eserin sanatseverlerin koleksiyonlarına eklendiğini öğrenmiş olmaktan da ayrıca mutluluk duydum. İçeriklerde genel olarak özel işletmelere pek değinmiyorum. Ancak Bonviant'la ilgili birkaç cümle kurmak isterim. Alsancak'ın göbeğinde iki eski İzmir evini bu ve benzeri sergilere açıyor olmaları, kentimizde ne yazık ki birkaç adrese sıkışıp kalan sanata yeni bir nefes alanı yaratıyor kuşkusuz. Eserleri günlük iş alanlarının arasında konumlandırmış olmaları da sadece sergilere gelenleri değil, farklı amaçlar için orada olanların da sanatla buluşmasını sağlıyor olması çok hoşuma gitti. İnsana dair tüm duygularla yoğrulan, gençliğin dirençli sesiyle hayat bulan Genç Vurgu sergisi 6 Eylül'e kadar sanatseverlerin ziyaretine açık olacak. Bugün de böyle geçti. Sanatla kalın.